Hey dostum, şu an canının ne kadar yandığını biliyorum. Telefonuna bakıp seni sevdiğini söyleyen birinin nasıl bu kadar kolay yok olup gidebildiğini anlamaya çalıştığını biliyorum. Sanki hiçbir şey anlam taşımıyormuş gibi. Onun söylediği her kelimeyi, attığı her gülümsemeyi, bu sonsuza kadar sürecek dediği her anı tekrar tekrar düşündüğünü biliyorum. Ve içinden şu soruyu geçirdiğini, yoksa her şey yalan mıydı? Ama sana bir gerçek söyleyeyim. Çoğu erkek geç fark eder. O şu an iyi görünebilir. Eğleniyor gibi, gülüyor gibi, dışarı çıkıyor gibi. Ama bunların hepsi yüzeysel, bir maske. Sense gerçek işi yapıyorsun. Acıyı yaşıyorsun, kederi hissediyorsun, kaybı işliyorsun ve bu yüzden sen iyileşiyorsun. O ise iyileşmiyor. O sadece kendini oyalıyor. Ve bugün senin hissettiğin bu acı ileride onun hissedeceği acının yalnızca bir fragmanı. O acı ona çok daha sert, çok daha derinden vuracak. Hem de yanında kimse yokken. Kadınlar ayrılığı farklı yaşar. İlk başta güçlü hissederler. Doğru kararı verdiğine inanır. Sanki sen sorumluydun. Arkadaşlarına, yeni dikkat dağıtıcılarına yaslanır. Selfie'ler, glowing and growing tarzı paylaşımlar, sahte bir özgüven. Ama bunların hepsi yüzeysel bir ışıltı. Gerçek değil, geçici. Çünkü senin aksine o sessizliğin içine hiç girmedi. O karanlık odada kendinle yüzleşmenin ne demek olduğunu bilmiyor. Gerçek iyileşme, ilişki bittiği gün başlamaz. Gerçek iyileşme adamın kendi karanlığında ben buradan daha güçlü çıkacağım dediği gün başlar. Ve bunu yapan erkek tehlikeli olur. En iyi anlamda. O seni kırdığını sandı. Ama aslında seni özgür bıraktı. Seni hafife aldı. Benden sonra daha iyisini bulamaz diye düşündü. Ama şunu unuttu. Sen çoğu erkek gibi değilsin. Çoğu erkek onun hislerini anlamaz, dinlemez, sabretmez. Sen ise bunların hepsini yaptın. Kırgınken bile yanında durdun. Ve şimdi o dışarıda yükseldiğini sanarken karşısına çıkan erkeklerin senin yarın kadar bile derin olmadığını fark edecek. Doğru şeyleri söyleyen ama ortadan kaybolan, onu eğlendiren ama ruhuna dokunmayan yüzeysel adamlar. Ve o adamları seninle karşılaştırmaya başladığında işte o zaman gerçek yüzleşme başlar. Önce itiraf edemez, gururu engel olur, hala güçlü görünmeye çalışır. Ama müzik sustuğunda, herkes eve gittiğinde, gece olduğunda, telefon elindeyken işte o zaman başlar. Ne oldu? Nerede yanlış yaptı? Neden o kadar kolay vazgeçti? Eski mesajlar, Eski fotoğraflar, silindiğini sandığı anılar, hepsi yeniden canlanır. Çünkü gerçek o an çarpar yüzüne, kaybettiğini ancak sen gittikten sonra anlar. Ama işin ironisi şu, sen artık orada değilsin. Fiziksel olarak belki varsın ama duygusal olarak çoktan gitmişsindir, kopmuşsundur, büyümüşsündür. Ve bu onun hiç beklemediği versiyonu. Senin sessizliğin onu sözlerinden daha çok yaralayacak. Her gün ona mesaj atmadığın her saniye onu eskisi gibi önemsemediğini gösterir. Ve kadınlar bundan nefret eder. Çünkü bir zamanlar onu çok seven adamın artık umursamaması insanı paramparça eder. O senin peşinden koşmanı bekliyordu. Storylerine bakmanı, çifte mesaj atmanı, bir şekilde hala kontrolün onda olmasını istiyordu. Ama sen yapmadın ve işte bu onun en derin yarası. Sonra bir gün mesaj atacak. Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Ama bunlar sevgi değil, test. Hala onda mısın? Yoksa artık tamamen mi özgürsün? Ve sen cevap vermediğinde öfkeyle değil, nefretle değil, sadece umursamazlıkla. İşte o zaman en çok korktuğu gerçekle yüzleşir, sen iyileştin. Kadınlar erkeklerden önce ayrılır duygusal olarak. Ama erkekler ayrılıktan sonra büyür, evrimleşir, külünden doğar, güçlenir. O ise aynı kalır. Aynı döngü, aynı hatalar, aynı boşluklar. Ve her yeni başarısız ilişkide senin değerini daha çok anlar. Ama artık çok geçtir. Sen eski sen değilsin. Bir gün adını birinden duyacak. Belki internette görecek. Belki arkadaşından ve o an anlayacak. Sadece iyi değilsin. Parlıyorsun. Sessiz, güçlü, huzurlu. Sen büyürken o anılarda sıkışıp kaldı. Çünkü senin verdiğin güveni, sevgiyi, sakinliği kimse veremiyor. Ve geceleri uyuyamadığında, bir şarkı çaldığında, bir mekandan geçerken size dair bir şey hatırladığında işte o zaman gerçek pişmanlık başlıyor. Sessiz, sakin, derin bir acı. Ama artık geri dönüş yok çünkü sen artık ihtiyacı olan değil, kaybettiği adamsın. Sonunda anlamak zorunda kalacak. Sen sıradan bir adam değildin. Onun hayatındaki adamdın ve o bunu göremedi. Ama sen artık özgürsün, huzurlusun, yükseliyorsun. Ve bu hikayenin güzel tarafı şu, sen bunu ona göstermek için değil, kendin için yaptın. Ve işte bu yüzden kazandın.